Ne yapıyorsunuz? Anana avradı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasıl olmuş? Müzede misin lan? He, müzedeyim kardeş. Herkesin bayramı mübarek olsun, eyvallah. Tane yazısı olmadan olmaz. Var bak. Onu tam oraya koydum. Ta eskiden bir tablo beğenmiştik yayında, bir tane izleyicimiz hediye etmişti. Öbür evde arkaya asamamıştım. Burada astım. Kurt mu? Yok kurt. Kurt gizli kapı arkadaşlar. Kurttan arkadaki gizli benim sırlar odasına gidiyoruz. Yani siz onu sadece öyle gözüktüğüne bakmayın. Bir ara gösteririm size ne işe yaradığını. Devlet sırları. Kurt oluyor mu arada? Arada oluyor. Kurt kangal gibi. Yok lan kurt iyi. Kurtun şu aşağıdaki kurtlar kötü ya. Gözüküyor mu? Aşağıdaki kurtların bir tipi yamuk gibi. <laughs> Al böyle küçük olduğu zaman da böyle olacak. Abi bu oda ses yalıtımlı mı? Evet, ses yalıtımlı. Odada deriyi yırtabilirim. <laughs> Yani inşallah. Öyle tahmin ediyorum. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Kaldırıyorum. Şu anda yapılıyor. Joker'le Batman gittikten sonra orada direkt boylu boyuna Arthur Morgan Reis olacak. Onu da şöyle anladın kardeş. <laughs> Ha, onu da öyle tak diye arkadan Arthur'a ışığı bir koyacağım gecede. Arada böyle Arthur Reis'i anarız.